Beyin bitti, fili bitti, parçan olmamış lan ağla. Ben kralın kral aslan avla köpek kimse duymaz. Sus, beyin yaşım bel altımda, ağzın boş kalınca söyle abin toplasın altından. Ben de hip hop saltanat yeminli tek dilekçedir. Yemini vermem için geldim bu des ibret için. Yüzyılın yüz karası yüz sayıdan aldın üçte bir. İçtiğin şerbet de değil ulan balgamdı piç. Bu disten önce zarına bulsaydın iğne iplik. Belki bakireydin koltuğuma benden önce geçmeseydin. Pinekte 10 yaş altı ağır gelir 18. Götün açıkta kalmış koçum kumdan kalen bense deniz. Respekte bolca oyun bolca şike handikaplı. Boş hayal peşinde dolan fakat Gökhan pandik attı. Çınlasın kulakların bitmez kaşar laklakı. Yoksa ne respect yakışır Ryzen orta parmağı.
Ne istiyorsunuz lan siz benden? Ha? Neredeyim oğlum ben? Adamlara gidiyorsun, şekil yapıyorsun orada. Psikopat mısın oğlum sen? Ha? Psikopat mı görmek istiyorsun? Gel gel gel.
Yazdım adını sikişle Marsist sanasım.
Kıble bu tarafta.
Be ağa hayleme Asya evsi ben aval krigo li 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 Daire beni sibeye şerkal meçibu قال كالم قوي سورة كابري سالة حوشا كابري أمرت ما دائرة بني وهذا قال دائرة بني جتران عيبات المراد بيجي قوتني وره برادر قو شامل ملدور عليني عشيرة مال عمر حد بياي مال مصطفى غا تفقره. بس بسيدنا بالك يقول فرزند مال دخرابة تقول فرزند ما فرزند ما از باب الفس يصواري از نورم خداني كي چوك چابلي من ولاتي دوردن جوور دمير سمر اقتننا أبا نشر حسنان نشر حيدران نشر جبران نشر دون زباب عشيران حوشا كابري أمر تمان عجمة بيشني مسبة بيدين بإيمانه قال دنا لقارش شريعة محمد سكين تصير بقل مراد خون ميدان فرمانه.